Pardon, silah çektim memur bey.
Abi Ya.
Memur bey şey e, abi harbiden memur abi yenge mi?
Yok efendim.
Arkadaşlar neyden bahsediyorsunuz anlamadım.
Evim evim değil bugün evim mahalle. Yoğun bir nüfus familya.
Sus beyler, siz sıkmayın. Bloklamayın abi, bloklamayın. Sal.
Yok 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 gel.
Sal.
Bence geriden
Birine vurayım mı beyler? Çekilin, çekil. Sağdakine odaklan.
Sadece zırh vermekten başka bir şey
Öldü bir öldü bir öldü bir öldü bir öldü.
Ya dedi silah gibi kanka dedi
Önde kimse kalmasın bak, tekrar ediyorum.
Departmanı tarafından tutuklusunuz, konuşmama hakkına sahipsiniz. Söyleyeceğiniz her şey mahkemede aleyhinize delil olarak kullanılabilir. Avukat tutma hakkına sahipsiniz. Avukat tutacak paranız yoksa devlet size bir avukat atacaktır. Haklarınızı anladınız mı?
Anladım.
Los Santos Polis Departmanı tarafından tutuklusunuz. Konuşmama hakkına sahipsiniz. Söyleyeceğiniz her şey mahkemede aleyhinize delil olarak kullanılabilir. Avukat tutma hakkına sahipsiniz. Avukat tutacak paranız yoksa devlet size bir avukat atacaktır. Haklarınızı anladınız mı?
Oy dur dur dur. Biçerler la burada.
Atar atar gidere gider sarsılmaz siker.
Vurdum birini, vurdum.
Tamam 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 ben aşağı iniyorum loot'a. Aa, hayır! Ananı sikeyim koyun lan. Ananı sikeyim ya.
Bana öyle yapma dedim.
Düştüm aşağı, ananı sikeyim oyun gibi ya. Amına koyayım oyun gibi ya senin. Dur ya.
Şimdi çılgınlar gibi orospu çocuğuyuz diye bağırıyoruz, tamam mı arkadaşlar? Üçten geriye sayıyorum arkadaşlar.
Dur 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 dur, fullüyorum dur.
Hazır. Üç, iki, Biz neyiz arkadaşlar?
Dur abi fulleseydik dur bir.
Bırakma abi.
Kanka.
Açalım biraz bu.
Ne yapıyorsun oğlum, otur yerine. Aptal mısın?
Yapma kanka, yapma.
Aptal mısın? Aptal mısın?
At yere. At yere. At yere.
Ben oynamıyorum. Oynamıyorum.
Yat yere oğlum ya.
Boris'in şeyin adamın çıkışına bak.
Oğlum düşme.
Bunun oğlu. Ben bak ne güzel gelip konuşuyorum, niye boş yapıyorsun?
Yo, boş yapmıyorum, sadece olacaklarını söylüyorum. Bu, bu saatten sonra otuz üç olarak söylüyorum. Erdal'a bulaşanı bizde de karşı alacak. Ve bize karşı alabilecek daha anasının doğurmamış karnından insanlar yok. Tamam, mı?
Tamam, Senden ufak bir ricada bulunabilir miyim?
Buyur.
Türkçesi için kusura bakma.
Bir, bir kere daha sike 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 der misin beni?
Sike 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 Erdal şehrin baronu olacak. Bunu unutma. Bunu yaz. Yaz. Çek not defterini yaz.
Tamam. Bak, Ben
Bu ne amına koyayım? Buranın dingon ağrısı mı amına koyayım?
Dingo'nun ağrısı ne demek?
Yani
Geldi mi kanka?
Geldi abi.
Selamun aleyküm. Ver egzoz ver, egzoz ver, egzoz ver, egzoz ver. Boşalt.
Dur dur şimdi de kullandığın an gelecek.
Kullandığın an kanka var ya, turbo niyetine gelecek. Sağ ol, Allah razı olsun.
Kullan kanka.
Ver egzozu.
Bas kanka. Vay
Var ya. Vur vur vur.
Duyuyor musun sesi? Duyuyor musun sesi?
Aa, geldi. Egzoz arabadan geliyor bu arada. Allah'a emanet reis. Allah'a emanet.
Erdal abi gel bana sana soruşum abi.
Beyler arabalar bitti.
Vay, vay, vay,
Araba bitti. Araba.
Hayatınızı kurtarmaya çalışıyoruz.
Sık kafana sık, bir şey olmaz.
Yedi buçuk dakika sıkıyorum.
Abi sik git hadi, hadi siktir git.
Beyefendi iki buçuk yapalım son.
Sık, mezarına geleceğim söz. Öbür şeyle geldiğin zaman ekibi alacağım.
Ben- ben-
Sık sık sık.
Ben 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 size çok yardım sağladım.
Anladın sen o meseleyi.
İki buçuk
Yedi buçuk dakika veriyor mu?
Üstü, üstünü de ver. Ya
Hard hard oldu biraz.
Oğlum üstü, iki dakika ellerini kaldır da kardeşim, kaldırmamış gibi üstünde söyleyeyim, geldim mi öbürüne vereyim kardeşim.
İki buçuk yapalım. Şu
Adam üstüne spamlandı.
Neyse oraya mermi gitmiyor boşa.
Ne yapıyorsunuz kanki siz? Ne yapıyorsun sen?
Oğlum Kenan abi değil ki bu.
Abi yeni geldim abi ya.
Senin ananı bacını sikeyim, ittir şu arabayı, ittir.
Ladies and gentlemen, here is love. But my body was sick.
Cümletten.
Gel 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 dur.
Beyler zırh almaya geldik de, silah almaya geldik de beyler.
Tabii satalım buyurun.
Satalım.
Kaç adet?
<laughs> Girişe bak ama.
Nereden geldi? Drop mu geldi havadan?
Ya sövme, senin var ya o bacını
Beyler.
Kaç adet yardımcı olayım?
Beyler tek nine var mı ya?
Ben yok.
O arabayla git, o arabayla git.
Tamam, tamam, Allah razı olsun, kolay gelsin. Ananı sikeyim, arkaya gittim öldüm ya.
Sakin ol aslan.
Ne anlatıyorsun lan sen? Abi ben yaptım.
Bak bir de bayıltıyor ya mübarek. Aman abicim açın.
Bakın ben bu kızı büyüttüm. Pedini aldım.
Carlos. Sıçtık.
Kıyafetini aldım.
İnşaatçı olarak geldim.
Evet. Yemeğini aldım.
Yani sırtına çantası, amına bezi.
Evet. Yok, Yok, hayır yani.
Yanlış mıyım abi?
Ne diyorsun Erdal? Erdal ne diyorsun orospu?
Öyle değil mi abi? Yani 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 tabi.
Evet.
Do- doğru.
Kesinlikle abi.
Evet.
Şimdi
Ya ölür müsün öldürür müsün ya? Yani var ya ölür müsün öldürür müsün ya? İçine doğdu değil mi bu benzinlik?
Sikerim götünü. Amına koydum. Sikerim amına koydum terörist. Buradan.
Amına kodumun teröristi. İnşaat çatlı arabaya.
Abi kız nerede abi?
Atlan anlamında.
O abi şimdi orası bayağı geniş. Nereden bulacağım ben onu?
Ne yapıyorsun amına kodumun aptalı? Ne yapıyorsun ya? Siktir git.
Sal karıyı sal. Evet salaz kanka.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Stop!
Tırrek tırrek tırrek.
Tırrek tırrek.
Tırrek tırrek.
Tırrek tırrek.
Adım adım deme vururum ha tırrek. Abi gidelim abi gidelim abi.
Tırrek. Dur bekle oğlum şunu bir soyak.
Elimde sigaram, yanımda çakmam. on beş yaşında düştüm cezaevine ahbabım. Kollarımı sormayın, onlar da façalı. Peşimdeydi İstanbul'un amcaları. Sokaklardaki insanlar da hep bozlu. Bugün de üstümde duvarlı, kafam tozlu. Cezaevinde verdik muhabbet kuşuyla pozu. İstanbul'un mafyaları diye gezenlere bozum. Baba çektim Mercedes'i manzaraya, poz verdim elimde sigarayla. Şavdi geldi yıllarımı anlattı bana. Sonra bindim arabaya, gittim İstanbul'u soymaya. Selam verdim ucube dostlara. Sonra sıktım havaya kaleşnikofla. Hayallerinizi götüne soka soka geldim buralara. Ha yoktu ki o zaman cebimizde, uğramazdık bakkala. Şimdi ise altımızda Mercedes, gettoyla geziyoruz İstanbul'u baba.